Allah.
Ne isteyeyim? Neredeyiz ki?
Biz şimdi pazar, e, marketteyiz. Ne istiyorsan var. Oyuncak var. Bak burada prenses var.
Hmm, bab- şey oğlana prenses mi alacaksın?
Evet.
Allah Allah, onu mu alacaksın?
İstersen atla araba.
Hmm, ben motor istiyorum.
Ama kız. Kız
Aa, o da pembe.
Evet.
Ama hep senin şeyin pembe.
Gel gel gel. Top.
O en sevdiğim. En sevdiğim, harika.
Başka bir şey. Evet.
Harika.
Oğlum.
Efendim. Çekiç. Harika.
Oğlum.
Oo, mikrofon.
Hmm. Buna bayılacağım.
Araba.
Ama nasıl bir araba bakın.
Nasıl bir arabaymış?
Bakın.
E nereye gitti?
Gitti.
<laughs>
Geri geldi.
Nereye gitti?
Evet oğlum. Bunu alalım mı?
Efendim. Alalım, çok güzelmiş. Hızlı da gidiyor ha.
Bayılacağım.
Kim bayılacak?
Ben.
Niye? Çok mu pahalı?
on bin dolar.
on Türk lirası yok mu?
Ee,
Ne yapayım? NASCAR arabası mı alıyoruz baştan?
evet.
Bak bak bak. O zaman top alalım. Top kaç paraymış?
Bir, bir lira.
bir lira. O tamam işte. Top fakir iş. on numara. Top oynarız.
Alıyorum, ver.
Arabayı da mı aldın? on bin doların var mı senin?
Ver. Hmm, bakalım başka.
Hmm, bakalım başka.
Hmm. Videoyu bir kısa bölüyorum. Evet, videoyu kısa bölüyorum. Ama ilk önce bir şeyler göstermek istiyorum.
Ne göstereceğim?
Küçüklüğüm var burada. Burada benim anaokulumdayım. Burada da bütün arkadaşlarım var. Böyle. Sonra burada da kendi resmim var.
Bir öğretmenim var.
Şöyle. Videoya devam edebiliriz.
<laughs> Ya Rabbim ya Resulallah. Tam ne oynayacağız şimdi? Film çekelim.
Çekimde misin?
Çekimdeyim, evet. <laughs>
Ya! Döverim seni. Seni ben okuldan alıyorum.
Kardeşin uyanmış.
Seni okuldan arıyorum.
Çanta pembe, ben onu takmam.
Baba hadi. Bir şey olmaz.
Hayır, çakmam mı? <laughs> Hayır.
Hadi.
Pembe çantayı takmam ben.
Hadi. Hadi.
Taktım işte.
Ha, taktım hadi.
Dur şu koluna şöyle bir şey. Heh. Dur şuraya da kitaplarını koyalım.
Şimdi kitaplarını aç mesela. Bu, dağıtma kızım orayı.
Dur şuraya bir tane. <laughs> Kitap. Ah.
Hı.
Şimdi okuldan geliyorum. Sen buraya otur baba.
Oturdum.
Başlayalım.
Bir babanın feryadı.
Ne?
<laughs> Yok bir şey.
Bilmem. Kızım da.
Hı.
Tık tık tık. Öğretmen hanım.
Buyurun.
Oğlum nerede acaba?
Daha kaçtı.
Sizi kameraya koyacağım.
<laughs>
Gel buraya oğlum.
Efendim anne.
Eve gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Ama ev çok dağınık.
Ay çok dağınıksın anne.
Sensin öyle. Burası senin odan bir kere.
O pembiş pembiş oyuncaklar verir mi?
Evet.
Ay. Ben kız çocuğu muyum yoksa?
İşte sana yeni evim.
Saçları ne olmuş Serra onun?
Bilmiyorum.
Niye dağınık olmuş o?
Arkadaşlar videoyu bir kısa daha bölüyorum. Çünkü bunun saçlarını aldığımız, eğer videomda hatırlıyorsanız eğer, biliyorsunuz ki saçları çok güzeldi ama şimdi böyle olmuş, taranmıyor da.
Hmm.
Yıkanmaz da bu da.
Bu neydi o Barbie?
Ee, suda değişen var.
Suda değişen Barbie'ydi.
Bunun küçüğü var deniz kızı ama biz yani çok tavsiye etmem yani ama.
Hmm.
Yani çok tavsiye etmiyorum çünkü yani çok zaten kıyafetleri çıkıyor. Şurada göründüğü göre işte bir şey çıkıyor. Ondan sonra da bir zaten bitiyor.
Gereksiz yüz elli lira para verdik ona.
Yani. Bunu atıyoruz. Kısa da bölümü açıyoruz.
Çantaya bırakıyorum ben anne.
Evet, bence de.
O annenin çalışma masası.
Evet, şöyle.
Evde çalışıyoruz artık maalesef.
Şöyle artık göstereyim şöyle.
Evet, kamerası.
Şöyle kamerası. Ama annem çok kameraya baktırmıyor kendisini çocuğu emzirdiği için.
<laughs>
Evet. <laughs> Neyse. Ben geçelim de. O zaman evi tanıtmış oluyorum. Başka bir videomda göstermiştim herhalde bunu.
Bilmiyorum.
Diğer, diğer odalara gidelim bakalım mı onlara?
Yok, diğer odada. Burada kim var?